Türkiye hafta sonunu şiddetli lodos altında geçiriyor. Saatteki zaman zaman 100 kilometreyi bulan lodos çatıları uçurdu, ağaçları devirdi ve hatta balkon korkulukları bile kırıldı.
Türkiye şiddetli lodosun etkisi altında. Kuvvetli fırtına nedeniyle Bursa, İstanbul ve Çanakkale'de deniz seferleri iptal edildi. İstanbul'da etkili olan şiddetli lodos hayatı olumsuz yönde etkiliyor. Üsküdar'da hafta sonunu sahilde geçirmek isteyen vatandaşlar metrelerce yükseklikteki dalgalarla karşılaştı. Yola taşan dev dalgalar sürücülere de zor anlar yaşattı. Bazı vatandaşlar dev dalgaları fotoğraflamaya çalışırken bazıları ise koşarak dalgalardan kaçtı. Saatteki hızı zaman zaman 100 kilometreyi bulan lodos çatıları uçurdu, ağaçları devirdi ve hatta balkon korkulukları bile kırıldı. Görüntüler Beşiktaş'tan. Lodos, Barbaros Bulvarı'nda bir ağacın devrilmesine neden oldu. Ağacın devrilmesi sebebiyle trafik geçici bir süreyle durdu. Şiddetli lodos, Küçükçekmece'de ise bir iş yerinin çatısındaki balkon korkuluğunu uçurdu. Binanın çevresinde kimsenin bulunmaması olası bir faciayı engelledi.
Şiddetli lodosun etkili olduğu yerlerden biri de Bursa. Saatteki hızı 100 kilometreyi bulan lodosa yürümekte zorlanan vatandaşlar ilginç görüntüler oluşturdu.
Şiddetli lodos Bursalıları zorladı. Lodos o kadar şiddetliydi ki yolda yürümek bile imkansız hale geldi. O anlarda kameralara ilginç görüntüler takıldı. 100 kilometreyi bulan Lodos'ta yaşlı bir çiftin birbirine tutunarak yürümeye çalışması işte böyle görüntülendi.
Kent meydanına uçacaktı. Ben tuttum.
Öyle mi?
Ha. Buradan şeyden çıktık, bir kız tuttu onu. Kız da, ben de önde gidiyordum. Bir baktım bizim hanım uçuyor. Ayakları yerden kesilmiş. Oy!
Yere düşen yaşlı bir adama ise çevredekiler yardım etti. Kimi uçmaması için çocuğunu tuttu. Kimi yanındaki arkadaşına sarılarak ayakta durmaya çalıştı. Bir iş yerinin çatısının uçma anı da kameralara takıldı. Vatandaşlar o anları şöyle anlattı.
Vallahi bir anda geldi, bir patladı, altı araç birden paramparça oldu. Bütün çatıları kaldırdı. Elektrik direğini yamulttu. Arabamızı koca çam ağacı, sökülmez çam ağacını söktü yerinden.
Uçan çatıların üzerine düştü onlarca araç zarar gördü. Meteoroloji bu gece lodosun saatteki hızının 100 kilometreyi geçeceğinin tahmin edildiğini bildirdi. Fırtınanın pazartesi günü yerini sağanak yağışa bırakması bekleniyor.